Aziz milletim, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Millet ve devlet hafızamızda müstesna bir yer tutan bu önemli günde sizlerle bir arada olmaktan, sizleri burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanlığı külliyemize, milletin evine, bu gazi mekana hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerin şahsında 86 milyon vatandaşımıza, Kıbrıs Türk halkına, dünyanın dört bir yanındaki Türk diasporası mensuplarına ve gönül coğrafyamızdaki kardeşlerimize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Buradaki misafirlerimizle birlikte tüm vatandaşlarımın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadeleyi yöneterek Kuvayi Milliye ruhunu Cumhuriyetle taçlandıran Büyük Millet Meclisimizin tüm mensuplarını şükranla yad ediyorum. Onca yokluk içinde cepheden cepheye koşan İstiklal Harbimizin tüm şehit ve gazilerini kemali edeple anıyorum. Anadolu'daki ilk akınlarımızdan İstanbul'un fethine, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan 15 Temmuz destanına, bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen şehit ve gazilerimize de Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Şu hakikati bugün bir kez daha ifade etmek isterim. Biz binlerce yıllık tarihimizin hiçbir döneminde esarete boyun eğmemiş, zulme rıza göstermemiş, istiklaline aşık bir milletin mensuplarıyız. Milletimizin hürriyetine olan tutkusunu en son milli mücadelede gördük.
Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olmaz diyen Sütçü İmam'ın, Türk bu topraklara, bu topraklar da Türkiye ısındı. Sade siz değil, bütün dünya bir araya gelse bizi bu topraklardan ayıramaz diyen Antepli Şahin Bey'in, İşgalcilerin İzmir'e çıktığı gün Denizli'deki Ulu Cami önünde halka hitap ederek istiklal aşkı, vatan sevgisi ve kalbimizdeki imanla mücadelemizin sonunda zaferi kazanacağız diyen Müftü Ahmet Hulusi Efendi'nin ve kanlarıyla, canlarıyla destan yazan daha nice kahramanın omuzlarında yükselen milli mücadele muazzez ve muazzam bir direnişin nişanesidir. Değerli misafirler, İstiklal Marşı şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy, Kastamonu'da verdiği hutbede milli şuuru bakınız hangi sözlerle uyandırmıştı? Boynunu uzat, kafanı devir diyorlar. Madem ki teklif bu kadar ağırdır, artık bunu hiç kimse kabul edemez. İster istemez dişiyle, tırnağıyla uğraşır, çabalar, nefsini imkanın son derecesine kadar müdafaya bakar. Ey cemaati müslimin, işte bugün bizden istedikleri ne filan vilayet ne filan sancaktır. Doğrudan doğruya başımızdır, boynumuzdur, hayatımızdır, varlığımızdır, devletimizdir, dinimizdir, imanımızdır. Yeisi, meskeneti, ihtiras ve tefrikayı büsbütün atalım, azme, mücahedeye, vahdete sarılalım. Cenab-ı Kibriya hak yolunda meydana atılan azim ve iman sahipleriyle beraberdir. Ya ilahi, bize tevfikini gönder. Doğru yol hangisidir? Millete göster. İşte bu dirayetle, bu azim ve cesaretle cephede yiğit askerlerimiz, cephe gerisinde fedakar analarımız, Hilal-i Ahmer'imiz gencinden yaşlısına aziz milletimizin her bir ferdi istiklal sancağını gururla taşımışlardır. Vatanın namusunu korumak, yurdun harimi ismetine zillet çizmelerini bastırmamak için tek vücut olmuş, hep birlikte zafere yürümüşlerdir. İstiklal ve istikbal uğrunda çekilen çileler, tarihimizin yeni bir sayfası olan Türkiye Cumhuriyeti'nin doğumunu müjdelemiştir. Şu noktayı da her zaman hatırımızda tutmamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti devamlılık ilkesine dayalı kadim devlet geleneğimizin en son halkasıdır. Bundan 102 sene evvel ilan edilen Cumhuriyetimiz, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle de aynı zamanda milli iradenin şahlanışıdır. Unutmayalım, Cumhuriyetin mütemmim cüzü demokrasidir. Cumhuriyeti cumhurla ve demokrasiyle taçlandırma yolculuğu tek parti yıllarında ve darbe dönemlerinde kesintiye uğramış olsa da bir şekilde bu engelleri aşarak bugünlere gelmeyi başarmıştır. Bu mücadelede aynı azim ve kararlılıkla halen devam etmektedir. Türkiye'yi ve Türk demokrasisini güçlendirme davamızda son 23 yıldır en önemli dayanağımız milletimizin sarsılmaz iradesidir. İnşallah bu irademiz sapasağlam ayakta olduğu sürece bu millet binlerce yıldır olduğu gibi birbiriyle muhabbetle kucaklaştığı müddetçe Türkiye'nin kutlu yolculuğunun önünü kesebilecek hiçbir dahili ve harici odak yoktur. Kıymetli dostlarım, milletçe insanlığa örnek olan çok özel bir vasfa sahibiz. Biz geçmişiyle yaşayan, maziden aldığı mirası daha da zenginleştirip atiye taşıyan, ecdadın emanetine gözü gibi bakan vefakar bir milletiz.
Biz vatanımızı yalnızca aziz şehit ve gazilerimizin değil, aynı zamanda Vediatullah yani Rabbimizin de emaneti olarak görüyoruz. İşte tam da bu yüzden devletimizi ilelebet payidar kılmak, milletimizi asırlık hayalleriyle buluşturmak için yoğun bir mücadele yürütüyoruz. Allah'a şükür bugün 102 yıl öncesine göre çok farklı bir noktadayız. Savunma sanayinden ekonomiye, ulaştırmadan eğitime, ticaretten sağlığa, dış politikaya, teknolojiye, turizme kadar her alanda geçmişle kıyas dahi yapılamayacak ölçüde büyük bir kalkınma seferberliği içindeyiz. Cumhuriyeti salonlara ve gardıroplara indirgemeye çalışan slogan cumhuriyetçilerine aldırmadan Cumhuriyete asıl hizmetin eser ve hizmetle olacağını 81 vilayetimize kazandırdığımız devasa yatırımlarla ortaya koyuyoruz. Sadece ülkemize değil, medeniyet coğrafyamızın tamamına huzur ve istikrar getirecek, dostlarımıza rahat bir nefes aldıracak Türkiye yüzyılının kilometre taşlarını döşemeye devam ediyoruz. Dün Kahramankazan'da Türk Savunma Sanayi adına kıvanç duyulacak modern bir tesisin açılışını yaptık. Ana muharebe tankımız Altay'ın silahlı kuvvetlerimize teslimini gerçekleştirdik. İnşallah gelecek 6 yıl içerisinde toplam 250 adet Altay tankını ordumuzun emrine vermeyi hedefliyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda unutmayalım, kanıyla mermi taşıyan kahramanlardan aldığımız güçle artık kendi tankımızı, kendi savaş gemilerimizi, kendi insansız hava araçlarımızı, kendi helikopterimizi, kendi savaş uçağımızı yapıyoruz. Daha 20 yıl öncesine kadar savunma sanayisi %80 oranında dışa bağımlı bir ülke gayretlerimiz neticesinde hamdolsun bugün dünya ile rekabet edebilir konuma yükselmiştir.
Siyasi istikrar ve güven ortamı sağlandığında, direksiyonda emin ve ehil ellerde olduğunda Türkiye'nin neleri başarabildiğini dost düşman herkese gösterdik. Türkiye'nin kısa sürede ulaştığı bu göz kamaştıran seviye hiç şüphesiz Cumhuriyetimizi kuranların tahayyül ve tasavvur ettikleri seviyedir. Çok değerli misafirlerimiz, asırlar boyunca İlahi Kelimetullah davasının sancaktarlığını yapmış, barışın, huzurun, iyilik ve adaletin hamiliğini üstlenmiş bir millet olarak bugün de aynı hassasiyetle hareket ediyoruz. Dostlarımızı en zor zamanlarında yalnız bırakmıyor, dünyanın neresinde olursa olsun mazlumların imdadına koşuyoruz. Savaş ve çatışmaların sona erdirilmesinden insani kriz ve afet bölgelerindeki yardım çalışmalarına kurumlarımızla, kadrolarımızla hem sahada hem de masada güçlü bir varlık gösteriyoruz. 102 yıllık Cumhuriyet tecrübemizin ışığında tüm bu başarıları inşallah çok daha yüksek seviyelere çıkartacağız. Şunun özellikle bilinmesinde fayda görüyorum. Şehit ve gazilerimizin mukaddes emanetini muhafaza etmekle kalmayıp o emaneti çok daha yükseklere taşımak hükümetimizin temel önceliğidir. Şair ne diyor? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Terör tehdidinin tamamen sıfırlandığı, her metrekaresinde güvenliğin ve huzurun en üst seviyede egemen olduğu bir Türkiye'yi inşallah sabırla, azimle, sağduyu ve soğukkanlılıkla inşa etmekte kararlıyız. Devletimizin uhdesindeki her türlü imkanı kullanarak, her türlü tahrike karşı basiretli davranarak devletimizin ciddiyetine ve engin tecrübesine yakışır şekilde bu hassas süreci suhuletle yöneteceğiz. Birbirimize her zamankinden daha sıkı kenetlenerek kardeşliğimizi perçinleyerek, özellikle farklılıklar yerine müşterek noktalara odaklanarak bu hedefimize hep beraber vasıl olacağız. Millet olarak birlikte kurduğumuz ve tam 102 yıl boyunca yine birlikte yaşattığımız Cumhuriyetimizi 86 milyon el ele, gönül gönüle vererek daha da yüceltmek için çalışmaya inşallah devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere istiklal mücadelemizin tüm şahsiyetlerini bir kere daha saygıyla anıyorum. Vatanımız, ezanımız ve bayrağımız için, devletimizin ve milletimizin bekası için canlarını ortaya koyan şehit ve gazilerimizin tamamına Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Programımızı teşrif eden siz misafirlerimize teşekkürlerimi sunuyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafetil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerametil Kur'anil azim ve elbisna bi hil'atil Kur'anil azim ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'anil azim. Ya Rabbel alemin, okunmuş olunan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul eyle.
Hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimizin ruhaniyetine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ruhu Seyyidül Enam'ın ruhaniyetini bizlerin, bütün geçmişlerimizin, devletimizin, milletimizin üzerinden eksik eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, 102. yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle. Devletimizi devleti ebed müddet eyle. Milletimizi ila yevmil kıyame payidar eyle. Ya Rabbel Alemin, milletimize dirlik, düzenlik, birlik, beraberlik ve kardeşlik ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere bu cennet vatanı hediye eden ecdadımıza rahmet eyle. Başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze kadar bu cennet vatanı, bu kutsal toprakları bizlere vatan eyleyen aziz şehitlerimizi ve rahmeti Rahman'a kavuşmuş kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Derecelerini âli, menzillerini mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizleri bu cennet vatanda birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde, huzur ve emniyet içerisinde yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahel Alemin. Ordularımızı daima mansur ve muzaffer eyle. Ordularımızı, emniyet güçlerimizi karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde daima mansur ve muzaffer eyle. Düşmanlarını ve düşmanlarımızı zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, zalime karşı adaletle hükmeden ve zalimlere karşı mazlumların yanında olan bu aziz devletimizi kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizler senin rızana talibiz. Razı olduğun kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, ülkemizi, milletimizi, devletimizi her türlü bela ve musibetlerden, görünür görünmez kaza ve felaketlerden sen hıfzu himaye eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biz celalinden sana sığınıyor, cemaline sığınıyoruz. Bizlere, milletimize, neslimize cemalinle tecelli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri vatanımız ve milletimize hayırlı işlerde muvaffak eyle.
Devlet büyüklerimizi, idarecilerimizi adaletle, basiretle, ferasetle kararlar alarak devletimizi ilelebet payidar eyleyecek idareler nasip eyle ya Rabbi. Bizlere sağlık, afiyetler ihsan eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Gelecek nesillerimize sıhhat, afiyet ve vatan, millet ve mukaddesat bilinciyle yetişen ve bu vatana sahip çıkan nesilleri bizlere bahşeyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.